Zarar gören afetzedelerin turist vizesi almasına kolaylık sağlıyor. Ancak kendilerini vize uzmanı olarak tanıtan kişiler vize almak isteyenleri dolandırıyor. Ücretsiz yapılabilen işlemlerden binlerce dolar para talep ediyor. Peki bu süreçte nelere dikkat etmek lazım? Uzmanına sorduk. Haberimizde izleyelim.
Asrın felaketinin ardından dünyanın dört bir yanından destek mesajları geldi. O ülkelerden biri de Kanada'ydı.
Kanada Kahramanmaraş merkezli deprem sonrası depremzedelere vize kolaylığı sağlamıştı. Ancak bu durumu fırsata çevirenler söz konusu. Özellikle kolay vize çıkarma vaadiyle vatandaşlardan binlerce dolar talep edenler olduğu iddia ediliyor.
Biz size kesin vize çıkaracağız. Bize iki bin dolar verin, üç bin dolar verin. Zaten Kanada depremzedelere çok kolay vize veriyor. Şu anda onay oranı konsolosluğun açıkladığı ya da konsolosluk biriminin açıkladığı yüzde doksan dört nokta altı ya da yüze e, varan bir onay oranı var. Yani sizin kimseye iki bin dolar, üç bin dolar, beş bin dolar, on bin dolar ödemenize kesinlikle ve kesinlikle gerek yok.
Bu kişiler mağdurlara her yerden ulaşabiliyor.
Kanada'dan sizi arıyorlar. Biz Kanada'da avukatız ya da biz Kanada'da şu işi yapıyoruz deyip sizi kandırıyorlar. Paranızı aldıktan sonra da normal bir başvuru yapıyorlar. Ama siz o karşı kişinin avukat olduğunu zannediyorsunuz ya da Kanada'da yaşadığını zannediyorsunuz ama öyle bir şey yoktu. Numaralar tamamen naylon dediğimiz sahte numaralar.
Peki yasal vize işlemleri için ne kadarlık bütçe gerekiyor?
Mağdurlar gerçekten var ama vize alıp gidenler de var. Yani evet, adam sekiz bin doları ödemiş kişiler, beş bin doları, sekiz bin, on bin doları ödemişler ama gitmişler. Ama burada dolandırıcılık bu değil. sekiz bin doları vermese de zaten o kişiye o vizeyi konsolosluk veriyor zaten. Senin o parayı ödemene gerek yok. Sağlık sigortanız yapılıyor, uçak rezervasyonlarınız ya da gideceğiniz yere e, dilekçeniz yazılıyor. Bunların yapılması için maksimum bir şirkete ödemeniz gereken rakam iki yüz, üç yüz, dört yüz dolar arası olmalıdır.
Yasal prosedür Kanada Başkonsolosluğu'nun web sitesinden bir form doldurarak başlatılıyor. Ardından yetkililerin e-posta üzerinden gönderdikleri talimatlara uyularak vize süreci tamamlanabiliyor.